Konu başlığı yer çekimi. Eğer yer çekimini ölçülendirip de engelleyebilseydik, hiç olmazsa kısmen benim gibi yaralıların yer değiştirmesi ve rahatlaması daha kolay olurdu. Ama bugün artık öyle bir teknoloji yok. İleride inşallah olur. Evet, bu bu kadar ama başka nereden başlayayım? İlk önce ben Türk bayrağından başlayayım. Türk bayrağı nereden geliyor? Bize ne anlatıyor? Türk bayrağı 1. Kosova Savaşı'nda Sultan Murat şehit düştü. Oğlu Yıldırım Beyazıt o savaşta çok büyük yararlılık gösterdi. Savaşta mağlup olmak üzereyken hızlı hareket ettiği için savaşın seyrini değiştirdi ve Türkler galip geldi. Sonuç, Yıldırım Beyazıt'a bağlı olan kumandanlardan birisi yerde kan birikintisi üzerinde ay ve yıldızı gördü. Oradaki yıldız Satürn. Satürn yıldızı gücün ve adaletin simgesidir. Güç ve adalet yavaş hareket eder. Satürn de gözle takip edilebilen gezegenlerin içinde en yavaş hareket edenidir. Ve bu zamanla bayrağa geçmiş bir şimdiki bize bunun anlattığı ay ilk doğduğu zaman eliftir. Yani hilal eliftir. A harfidir. Muhammed yazısı beş köşedir. Ve bunlara bir çerçeve çizdiğin zaman yıldız olur. Bizim bayrağımız üzerinde ay ve yıldız Allah ve Muhammed'i simgeliyor. Ve bu kadar. Şimdi başka